Numaralanmış cümlelerin hangisinde kullanılan ünlem farklı bir duygu ifade etmektedir? Birinci cümlemize bakalım. Vah vah çocuk yapayalnız kaldı. Burada arkadaşlar e, hepsine aynı şey yazabilmek için basitçe olumsuzluk ifade etmiştir diyeceğim. İkinci cümlemize bakalım. Tebrikler, bizi çok gururlandırdın. Olumlu bir durum. Yine üçüncü cümlemize aman yine kaza mı olmuş, olumsuz bir durum. Ve son olarak dördüncü cümlemizde tüh yine tutturamadım, olumsuz bir durum. Yani e, içinde tek olumlu olan ikinci cümle, cevabımız B.